Hellö bebişler, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl açılış yaptığımı bile unuttum. Video atmayalı uzun zaman olmuştu. Çünkü biliyorsunuz ki bebişim oldu. dört aylık oldu bile. Yani hayatın günleri nasıl geçtiğini inanın bilmiyorum. Evde full bir yoğunluk, dışarıda full bir yoğunluk. Ee, dördüncü ay atağını çok şiddetli bir şekilde yaşadık falan filan derken yani dışarıda da vakitler, e, sürekli onu pışpışlamakla geçiyordu. Şimdi de bugün işte bir pikniğe çıkalım dedik, kahvaltı edelim falan filan. Ee, o şimdi uyudu. Ee, biz de vakit bulmuşken dedim ki bir doğum hikayemi anlatayım bebişlerime. Ee, çok soruyordunuz. Aslında story'de anlatmıştım doğumdan üç hafta sonra. Ama yine de bir YouTube'da hem bize de anı olarak kalsın istedim. Az önce eşime diyorum ki Emirkan, e, işte YouTube'a video çekeceğim, benimle birlikte çeker misin falan filan diyorum. Diyor ki ya ne yapacaksın YouTube'u? Zaten diyor bir kazanç olmuyor ki falan filan. Anı dedim Emirkan, anı. Anı yani, anı kalsın. Öyle işte, hem bana da anı kalsın. Doğumun üzerinden çok fazla vakit geçmeden, unutmadan <laughs> anlatayım dedim. Aslında unutmuşum o storyleri, paylaştığım storyleri tekrar izledim. Şu an anılarımı tekrar kafamda canlandırdım. Şimdi size anlatmaya hazırım. Umarım etraftaki sesler çok rahatsız etmiyordur. Dediğim gibi yani elimizden gelen imkanlar bunlar. Evde sakin bir şekilde çekmeyi biz de isterdik ama maalesef işte dediğim gibi bebişli hayat, bazı şeyler mümkün olmuyor. on beş yirmi saniyelik videoları zor çekiyoruz yani bazen. Neyse bebişler, şimdi şöyle aslında beni yani Instagram'dan e, tanıyanlarınız, bilenleriniz hani vardır. Onlar zaten bilirler. Ben kendi isteğimle sezaryen doğum istedim. Eee, çünkü hani bunu yadırgayanlar da olabilir şöyle. İşte neden hiçbir sorunun yokken, hamileliğin yolundayken neden normal doğum istemiyorsun falan filan. E, bana göre sadece sağlık bedensel değil, psikolojik sağlık diye de bir şey var. Benim psikolojim o normal doğumu kaldıramayacağını ben biliyorum. O saatlerce acı çekeceğimi, eee, yani o durumu kaldıramayacağımı biliyorum. Oturup evde doğumun başlama, başlayacağı günü bekleyecek bir psikolojiye sahip değilim yani ben. Neyse, bu tartışılır konu. Sen istersin, ben istemem. Ben isterim, sen ister. Yani bu tartışmaya açık bir konu ama herkesin eee, yönelim tercihi farklı yani. O yüzden benim için tartışmaya kapalı bir konu. Herkesin görüşü farklı olabilir. Neyse, şöyle oldu. Eee, aslında ben şöyle planlıyordum. Tabii her şey planladığın gibi olmuyor. Çok şükür hamilelik dönemim hep gönlüme göre geçti. Yani hiçbir sorun, sıkıntı yoktu. Eee, ama eee, doğum zamanı şöyle oldu. Ben gönlümdeki şöyleydi.
otuz, eee, sezaryen günü almak ve o güne böyle doğum yapacağını bile bile hastaneye gitmekti benim tercihim. Ama şöyle oldu, gün aldık. yirmi Şubat'a almıştık. otuz sekiz artı dörtte, eee, doğumu planlamıştık doktorumla birlikte. Ama şöyle oldu, otuz sekiz artı birde sabah bir kalktım, benim sancılarım başlamıştı. Allah Allah, acaba bu sancı ne sancısı? Hani biliyorsunuz, e, son haftalara doğru yalancı sancı da oluyor. Acaba bu yalancı sancı mı, normal doğum sancısı mı? Ee, yani bilemedim, böyle kafam karıştı falan. Erken saatte uyandırdı sancı beni. Hiç yani böyle var ya hani hamileliğimde maşallah sübhanallah, şu Allah'ıma bin şükür benim hiç uykumu kaçıran bir ağrı olmadı yani. Hiç öyle bir ağrı yaşamadım. Ne bel ağrısı, ne sırt ağrısı, ne karın kasık ağrısı. Yani tamam sırt ağrım falan son haftalara doğru oldu. Bel ağrım oturup kalkarken falan ama uykumu imkansızdı yani kaçırması. Ben on ikiye birlere kadar falan full uyudum yani. Yani öğlen on iki birlere kadar falan hep uyuyordum. Yani bayağı uykuya doydum hamilelikte. Neyse sabah benim uykumu kaçırdı ağrı. Bu arada da annemler de bir hafta on gün önceden annemlerde kalmaya başlamıştım ben, ne olur ne olmaz falan diye. Annem işte kendini çok yorma falan demişti. Ee, evine davet etmişti. Orada işte yemek yapmıyordum, işte temizlikle uğraşmıyordum, cart curt. Ee, doğumu bekliyorduk yani. Neyse sabah kahvaltı edeceğiz falan. Hani ben sezaryen olacağım ya zaten. Lan dedim olur olmaz, hani belki dedim doğum sancısıdır bu, kahvaltı etmeyeyim bari. Bir damla su bile içmedim. Ondan sonracığıma, e, başladım sancıları ben saymaya. Bu sancılar baktım beş dakikada bir geliyor. Ondan sonracığıma böyle beş dakikada bir geliyor. Zaten bilenler bilir bu normal doğum sancısını. Ee, böyle beş, beş dakikada bir geliyor. Böyle yirmi beş otuz saniye böyle seni kıvrandırıyor, kıvrandırıyor, kıvrandırıyor. Sonra geçiyor böyle. Sonra bir daha beş dakika sonra bir daha geliyor. Böyle sonra böyle ben bunu iki üç saat bir çektim. Ondan sonracığıma iki üç saatin sonunda, eee, bu şey oldu. Eee, bir dakikaya kadar çıktı sancı, eee, süresi. Yani böyle, eee, beş dakika geçiyor mesela. Bir sancı geliyor, bir dakika kıvrandırıyor mesela. yirmi yirmi beş saniyeyle başladı. Sonra bir dakikaya kadar çıktı süresi. Sonra ben doktoru aradım. Doktor dedi ki, eee, gel bir Nesli'ye bak. Bu arada ben, eee, doğum, eee, gününden beş gün önce gitmiştim. Çarşamba günüydü. Muayeneye olmaya gitmiştim işte. Sonra N S T'ye girmiştim. E, doktor demişti ki ya bir şey yok, sancı yok, hani rahatsın. Ben bir de böyle, ımm, Çok istediğim için belirli bir günde gitmeyi, hani böyle sancımın gelip doğuma gitmeyi hiç istemediğim için ee, tekrar tekrar sormuştum ya, bu N S T şey değil mi yani, ağrı yok değil mi, bak rahat, kafam rahat değil mi falan diyorum ben böyle defalarca soruyorum. Doktor yok yok bunda bir şey yok falan diyordu. Ondan sonra yine aynı şeyi söyledi. Rahatsız dedi ya. Güne, gün, gününe kadar rahatsın, bir şey yok dedi. N S T'ye inancım da bitti. O an itibariyle N S T'ye inancımı da yitirdim yani. Dedi ki N S T'ye bağlayalım gel dedi. Öğle, öğleye kadar dedi sancı geçmezse öğleden sonra N S T'ye bağlayalım. Ona göre bakalım. Neyse gittik biz ailecek cümbür cemaat tabii. Ondan sonracıma e, bu arada kar, benim kardeşim erkek, iki erkek kardeşim var. Büyüğü şey askere gitmişti. Askerdeydi. İzne gelecekti e, doğum için, tamam mı? Ondan sonra e, izne gelecekti. Yok yok uyuyor.
Uyandı.
Sonra izne gelecekti. E, o gün de yola çıkacaktı. Hani üç gün sonra doğum olacak ya, o günden yola çıkacaktı anca gelirim diye. Ama bizim doğum halbuki başlamış bile. Piş, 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 piş. Bebişimi pışpışlama saati. Bakın yedi dakika bize zor izin verdi. Ondan sonra nerede kalmıştım kociş?
Doğum başlamış diyorum. Mehmet yola çıkıyordu. Ali mi onu tarafa?
Aslında iyi olur ya.
Sen konuşmana bak.
Ah. Ondan sonra nerede kalmıştım bebişler? İşte beni N S T'ye bağladılar. Tekrar baktım, baktılar N S T'de sancı yok. Bu arada N S T sırasında bile beni böyle sancı geliyor, kıvrandırıyor. Ondan sonra neyse doktorun yanına gitti. Dedi ki e, rahatsız dedi, bunda bir şey yok dedi. Ama dedim benim sancım var. Yani tamam doğum başlamasa bile, sancı olmasa bile hani o an sancım var yani. Eee ağrım var. Ne yapacağım? Hani bana bir serum mu takacaksın, bir iğne mi yapacaksın? Hani ağrı kesicidir, bir şeydir. Yani bir derdime derman ol, sancım var çünkü. Yani tamam doğum alma ama bir şey yap. Yani ben, ağrımı, ağrım var yani sonuç olarak. Ondan sonra bir de dedim e, düzenli dedim sancı aralığı. Yani beş dakikada bir geliyor dedim. O da dedi ki o zaman dedi e, doğum dedi, hani doğum e, sancısı bu dedi. A, geceye çıkarmaz o zaman seni dedi, eve gitsen bile dedi geri getirir dedi. E, bir de dedi yüzünden de belli dedi. Hani sancı çekiyorum çünkü bu şekilde konuşuyorum doktorla. Yüzünden de belli dedi. E, bana o gün zaten işte iki gibi falandı saat. Hemen dört buçukta işte ameliyathane boş falan dediler. Hemen benim yatışım yapıldı. Ondan sonracıma e, neyse girdik, ameliyata girdik. O da şöyle geçti. Biraz ameliyattan bahsedeyim.
Eee, yani normal doğum sancısının böyle biraz ucunu görmüş oldum yani. Ama devamını kaldıracak, yani o geceye kadar sancı çekecek, dediğim gibi ne psikolojim var, yani kaldırmaz. Neyse, eee, işte şey, eee, ameliyata gireceğiz işte. E, burada tabii ki doğum sırasında sağlık çalışanlarının tutumu, bize karşı yaklaşımı gerçekten çok önemli. Eee, mesela doğuma gidene kadar hani ben sedyeyle gidiyorum. Böyle, eee, o ona veriyor, o ona, öteki ötekine veriyor. Mesela ben elden ele gidiyordum. Her böyle alan, beni alan kişi diyordu ki nasılsınız, iyi misiniz, heyecanlı mısınız, korkacak bir şey yok, rahat olun, şöyle böyle. Onları benimle olan konuşmaları, böyle beni rahatlatmaya çalışmaları çok, eee, faydalı oldu yani bana, çok rahatlattı beni. Ondan sonra, eee, şey, gelelim iğne sırasına. Anestezi sırasına. Ben belden uyuşturmalı anestezi istedim yani. Eee, şöyle oldu onda da, bele iğne yapıyorlar ya, felaket bir şey bebişler. Tabii ki yani şunu da söyleyeyim. Eee, yani bende o ağrıdı diye sizde o ağrıyacak diye bir şey yok. Sizde o ağrıdı diye bende ağrıyacak diye bir şey yok mesela. Eee, şöyle oldu. Eee, birisi buradan bastırıyor. Hani omzum çökmesin diye. Birisi şuradan bastırıyor. Günaydın anneciğim. Günaydın bebeğim. <laughs> Ondan sonra birisi de bel, belimden iğne yapıyor. Allah'ım sana geliyorum dedim ya. O nasıl bir ağrıydı bak. Öyle diyorum ama şu an bak o ağrıyı unuttum biliyor musunuz? Allah gerçekten unutturuyor doğum sancısını ya insana. Yoksa insanın ikinci, üçüncüyü yapar mı bebişler? <laughs> Yani unutturuyor. Ben nasıl ağrı olduğunu unutmuyorum ama unuttum ama hani onun bende bıraktığı o etkiyi unutmuyorum yani. Neyse ama bazıları da o iğne için sinek ısırığı gibi bir şey diyorlar. Yani dediğim gibi bende ağrıdı diye herkes de ağrıyacak diye bir şey yok.
Aynen.
Neyse ondan sonra şey oldu. Eee, u-, yatırdılar beni, işte doktoru bekledik falan. Tabii doktoru beklerken bayağı zaman geçti bizim. Ee, ama onda da, e, heyecanlı ya-, falan yapmadım. Böyle bir kalp çarpıntısı falan bir şey olmadı. Sadece hani kafamı duayla meşgul ettim ben sürekli. Hani bir de doğum sırasında edilen dua kabul olur falan derler ya. O yüzden full dualarla meşgul ettim kafamı, beynimi. Ondan sonra doktor geldi. İşte nasılsınız, iyi misiniz, heyecanlı mısınız falan derken bir baktım. Ben bunun sesini duydum.
Hı hı.
Ciyak, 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 ciyak. Bu ağlıyor. Ondan sonra işte nasıl, iyi mi falan dedim. İşte iyi dediler, işte yorum yaptılar falan. İşte ne kadar temiz bir bebek falan filan böyle işte, e, yorumlaştılar böyle. Ondan sonra bana gösterdiler. Tabii ki o anı kelimelerle hiç anlatamam yani. O an tarif edilemez bir duygu.
Tarif edecek bir cümle yok yani o anı. Eee, sadece yaşayanlar bilir, öyle söyleyeyim. Rabbim de isteyen, hak eden, eee, herkese yaşatsın bu duyguları inşallah. Eee, ondan sonracıma şey oldu. O bunu bana gösterdiler, tamam mı? Bu ağlıyor. Bana gösterdiler, susuyor. Sonra eee, doktor diyor ki anneyi nasıl tanıyor bak hissediyor falan diyor. Eee, anneyi görünce susuyor diyor. Sonra götürüyor böyle ağlıyor. Bana getiriyor susuyor. Öyle bir andı yani. Oy kurban olurum sana. Ondan sonracıma şöyle oldu sonra da, e, ben uyudum. Uyuya, uyuyakalmışım yani nasıl oldu bilmiyorum. Zaten sabahtan da uykusuzdum da uyku, sancılardan dolayı erken uyanmıştım. Ondan sonra uykusuzdum, uyumuşum bayağı bir. Yani zaten o çocuğun çıkması üç beş dakika bir şeydi yani öyle söyleyeyim. Ee, onun haricinde de doğum ne kadar sürdü bilmiyorum ben uyuduğum için. Ee, ama birisi bana şöyle söylemişti. Doğuma girerken ona demişler ki sakinleştirici almak istiyor musun doğumda? O da demiş ki, e, istemiyor, şey, istemiyorum demiş. Doğum kırk kırk beş dakika falan sürüyor diyor mesela o kapatma işleminde. İşte kırk beş dakika falan uyanık kaldım. E, ben de sıkıldım. Hiçbir şey hissetmiyordum ağrısız ama sıkıldım falan demişti işte. Ee, ama bana hiç öyle bir soru sormadılar. Hani sakinleştirici almak istiyor musun, istemiyor musun falan. Ee, ben hiç öyle bir şey demedim ama demek ki yani ekstra bir durum olmadı ameliyatta. Hani ben bir fazla heyecan yapıp bir sakinleştirici falan durumu olmadı ama demek ki genel şey. Hani her ihtimale karşı sakinleştirici veriyorlarmış. Ne oldu masum bebeğim benim? Oy. Ondan sonra, e, neyse ameliyat bitti. Ben ha, uyandım, dedim ki bir ara. Ya dedim benim uykum geliyor, normal mi bu? Normal normal dediler. Ha dedim ben biraz kestirmişim de <laughs> dedim. Ondan sonra neyse beni yukarı çıkardılar. İşte bebeğimi kucağıma verdiler falan fıstık derken. He ne oldu? Evet senden bahsediyoruz. Senin dünyaya gelişinden bahsediyoruz. Ya. Ya.
Beni atladın.
Dur sen, sen en son anlatacaksın. Ee, yoksa senin varlığını unutmadım. Kociş burada. Öyle e, süs olsun diye burada yoksun yani.
Ne bileyim yani.
Ondan sonracıma zaten e, neyse şey, ha bu arada tamam hadi sen gir neyse. Ben yoruldum çünkü su içeyim ben de.
Çünkü neydi onun adı? Sen odaya gelmeden çocuk geldi bana.
Tamam.
Neyse dediler Eymen Efe'nin babası ameliyathaneye, doğumhaneye gel. Nerede nerede? Birinci katta. Asansör gelmiyor. Koşa koşa indim aşağı. Telefonunu almadık. Alsaydık keşke. Hiç unuttuk heyecandan. Bir de ben hani ne bileyim eee, çocuğu göstereceklerini de bilmiyorum, anladın mı? Hani böyle bir direkt çağırınca ben koşa koşa indim.
Neyse.
Bir de bir şey oldu falan diye mi tedirgin oldu?
He, bir de öyle oldu, tedirgin oldum.
Eks-, ekstra bir şey oldu falan diye sanmış herhalde.
He. Bir de neyse işte doğumhaneye girdik. Dediler Eymen Efe burada. Seni gör diye bir çağırak dediler dedi. Gittim Eymen Efe diyorum, çocuğun kalp atışı hızlanıyor. Oradan cihaza mı bağlamış, ne yapmış? Biri böyle sıcak hava veriyor çocuğa, üşümüş ameliyatında. Ne?
Bu arada bebişler, bunu bir de ben ilk defa Emirkan'dan böyle di-, dinliyorum. Ee, Emirkan böyle ara ara ay o nasıl bir andı ay falan diye böyle anlatıyor. Ay parmağımı tuttu bırakmadı falan diye anlatıyordu ama ilk defa böyle uzun uzun dinliyorum.
Böyle Eymen Efe dedim, böyle elimi verdim, böyle elimi tuttu bırakmıyor. Eymen Efe dedikçe çocuk bir kalp atışı hızlanıyor böyle. Bir şeyde orada monitörde gözüküyor. Allah hemşire diyor, sen diyor biliyor babası diyor, tanıyor diyor, heyecanlanıyor diyor. Bir heyecan yaptı.
Sen tanımıyor musun beni?
Sonra sonra bana diyorlar git hadi.
He.
Nereye gideceğim? Çocuğu verin götürün. <laughs> Ben dedim bunu bırakıp gitmem. Odaya diyor getireceğiz birazdan, kontrolleri yapalım diyor. Öyle. Aa, Eymen de, Eymen de duygulandı.
Bu kadar mı?
Evet. Bu kadardı.
Zaten hiç detayları anlatmıyorsun ki.
Detay yoktu ki canım. Ha bu kadar.
Unuttun mu yoksa sen deneyiminde?
Yok ne anlatacağım, bu kadardı.
İşte Erkolardan ne bekliyorsun? Üstün körü anlattı geçti.
Ya ne alakası var ya? Bu kadardı zaten ya.
İşte öyle bebişler. Ondan sonra, e, yukarı çıktık işte. Tabii bu sırada, e, bol su tüketmeniz çok önemli sezaryenden sonra. E, iki saat sonra zaten uyuşukluk geçmeye başlıyor. beş altı saat sonra da, e, şey yapıyor, ayağa kalkıp yürümeye başlıyorsunuz. Zaten o ilk ayağa kalkıp yürümenin acısını zaten unuttum, evet. <laughs> Ama çok acılı bir şey olduğunu hatırlıyorum. Ama nasıl bir acı olduğunu unuttum. Ya gerçekten öyle oldu biliyor musun Emo? Ya nasıl bir acı olduğunu unuttum yani. O normal doğum sancısını da, o sezaryen dikiş sancısını da, yani o ilk ayağa kalkışı da ya unuttum böyle. Bu unutturdu. Bunun ataklarıyla uğraşmaktan hepsini unuttuk. İşte öyle oldu bebişler. Ondan sonra, e, gelip bir, e, karna bastırma olayı oldu doğumdan sonra da. E, onu mesela çok acılı olduğunu söylüyor bazıları da. Ama o da bende çok bir acı hissettirmedi, ağrı hissettirmedi. Yani mesela, e, hani doğumdan sonra gelip bastırıyorlar ya böyle, hiçbir şey hissetmedim. O da bende hiçbir şey etki bırakmadı mesela. Dediğim gibi kişiden kişiye göre değişen bir şey. Ama, e, bende şöyle bir şey oldu. Karnımda böyle bir acı kaldı. Eee, eti ağrıdı. Böyle hani hamlama ağrısı olur ya. Öyle bir ağrı kaldı bende. Böyle yeni yeni geçti. Bak dört ay oldu doğumdan sonra. Yeni yeni geçti. Böyle vücudumun yeni yeni kendini toparladığını hissediyorum. Ödemlerimin yeni yeni gittiğini hissediyorum. Öyle bebişler. Yani böyleydi. Ee, zaten ertesi gün sabah da hemen kulak testi bittikten sonra çıkarttılar. Yani çocuk doktoru gördü ertesi sabah. Ondan sonra çıkarttılar.
Jelibon gibisin.
Bir hafta sonra da, e, muayeneye geldik. Dikişlerimin muayenesine. Onu da normal dedi. Dikiş izinin geçmesi için krem verdi. Bir ay kullanacaksın bunu dedi. Öyle. Böyleydi bebişler. Benim doğum hikayem bu kadar. Atladığım bir şey varsa da kusura bakmayın. Ee, ha bir de baş ağrısı oluyor. Onu da söyleyeyim size, tavsiyem olsun. Ee, yanıma Nescafe e, ve Türk kahvesi almıştım. O sezaryenden sonra işte baş ağrısı oluyor diyorlardı. İlk ameliyathaneden e, ameliyattan çıktığımda e, ilk başım ağrıyordu benim de. Sonra e, zamanla böyle geçti. E, şey kahve, Nescafe falan tükettim. İşte bol sıvı tüketmemiz gerektiği için onları hastane çantama koymuştum zaten. Ee, o yüzden başımın ağrısı çabuk geçti. O da aklınıza bulunsun. Hastane çantası hazırlayacak olanlar varsa e, onu atlamasın. Kahve mutlaka koyun.
Oh.
Bir de ne söyleyecektim ya?
Oh.
Az önce aklımdaydı.
Oh. Hayır.
Az önce aklımdaydı ya.
Hayır.
Ne söyleyecektim kız?
Hayır.
Bu doğumdan sonra zaten bende bir unutkanlık başladı bebişler, size anlatamam. O gitti. Gelmez artık bir daha aklıma. Neyse. <clears throat> İşte her, e, bu kadar bebişler. E, umarım bazılarınızın merak ettiği şeyleri, e, şeyler bu cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Öyle. E, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı falan unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne zaman bay bay yapmayı öğreneceksin ya sen?